Merhaba, hoş geldiniz. Köpek insanın en yakın dostudur. İnsanlar ve köpekler uzun zamandır birlikte yaşıyor. Köpek insanların ilk evcilleştirdiği hayvanlardan birisi. Peki köpeklerin yaptığı hareketler ne anlama geliyor? Gelin videoda köpeklerin vücut dilini öğrenelim. İyi seyirler. Köpeğin genel duruşu kendine olan güven düzeyini gösterir. Bir temas sonrasında endişe eden köpek vücudunu zemine yakın tutma eğiliminde olur. Karşısındaki köpeğin kendisine zarar vermeyeceğine karar verene kadar tehlikesiz görünmeye çalışır. Kendine güvenen köpek dik durur. Köpeğin kuyruğu ne kadar aşağıdaysa köpeğin kendine güveni o kadar azdır. Geri çekilen, korkan köpek genellikle kuyruğunu arka bacaklarının arasına sıkıştırır. Köpek kuyruğunu yukarıda tutuyor ve kuyruğunun ucunu sallıyorsa bu köpeğin ilgi gösterdiği anlamına gelir. Köpeğin kuyruğu aşağıda bir yandan diğer yana sallanıyor ve bu arada kuyruk gevşek ise köpek heyecanlanmış veya oyun oynamak istiyordur. Bazı köpekler saldırmaya niyet ettiğinde kuyruğunu abartılı bir şekilde yavaşça sallar. İleri doğru dikilen kuyruklar tetikte olmayı ve ilgiyi gösterir. Geriye çekilen kuyruklar endişe belirtisidir. İlişkiyi bitirmek isteyen köpek bakışlarını başka yere çevirir ve başka yere bakar. Başka köpeklerle ilişki kurarken sakin olan köpeklerin ağızları gevşek ve hafifçe açıktır. Gergin köpekler ağızlarını sımsıkı kapalı tutar. Korku ve öfke köpeğin dişlerinin ortaya çıkmasına yol açar. Dişlerin hafifçe görüldüğü dostça sırıtma ve gülümseme ağızın sevecenlik durumunu gösterir. Köpeklerin çoğu bu ifadeyi insanlarla ilişki kurarken yapar. Başı yana yatırarak şirinlik yapma duruşu bazı köpeklerin öğrenmiş olduğu bir duruştur. Köpek sahibinden ödül tepkisi aldıktan sonra bu duruşu yapar. Bu videoda köpeklerin yapmış olduğu bazı hareketlerin ne anlama geldiğini sizlerle paylaştım. Sizin de aklınıza gelen ve bu videoda olmayan bazı köpek hareketlerinin anlamları varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.